Merhabalar değerli seyircilerim Nasılsınız umarım iyisinizdir Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. videomuza geçmezden önce Eğer hala kanalıma abone değilsinizse Kanalıma abone olup Ve bol bol yorum yazmayı unutmayın Şimdi ise geçelim videomuza Geçtiğimiz günlerde Koronavirüse yakalanan İngin Akürek'te mesaj var İyiyim herkese teşekkürler Sevgiler diye notunu paylaştı Ben de bu haberi sizler için videomda düzenledim Evet Evet, videomuzun sonuna geldik Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın hoşça kalın.